Merhaba, yeniden geldik Easy Cash projemizin yirmi yedinci dersine. Şimdi geçtiğimiz derste göndericinin I D'sini Türk lirasına göre aldık. Bunda herhangi bir sorun yok. Ama bu manuel bir yöntemdi. Biz bunu daha dinamik bir formata çevirmeliyiz. Yani sadece bakın bir tane e, action result içerisinde o kadar çok aslında ders konusu çıkıyor ki. Şimdi bizim yapmamız gereken işlem şu. Şimdi burada para transferleri diye biz bir menü oluşturduk ya, işte T L transfer, dolar transfer falan diye gidiyor. Mesela T L transfer için biz bir link vereceğiz. Ben bunların hepsini tek bir action'da tutabilirim diye düşünüyorum. Şimdi şuraya geldim, sildim. A etiketinden sonra buraya geldim. A etiketinden sonra şimdi biz buraya bir link verelim. Link olarak şöyle diyelim mesela. E, A S P controller eşittir send money. Send money controller'ına gidecek. Ardından A S P action hangi action'a gidecek peki? Index action'a gidecek. Peki bizim bir de neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Bir de dataya ihtiyacımız var. Ben datayı şöyle tutacağım. A S P e, tire route A S P tire route tire bir de burada e, bir tane döviz türü. Mesela my currency. My currency benim dövizim gibi düşünün bunu. My currency değeri de bizim e, alacağımız veri olacak. Yani biz burada neyi yönlendirirsek işte o burada onu alacak. Örnek veriyorum, T L için T L yazacak. Ardından şimdi ben geldim şurayı olduğu gibi kopyaladım ve şöyle dolar transfer için buraya yapıştırdım. Burada ise U S D yazacak. Sonra e, şuraya yapıştırdım. Euro için E U R yazacak. Diğer için de şöyle geldim yapıştırdım. Şimdilik other yazsın. Other olarak yazmış olsun. Hepsinde aynı yere gidecek. T L, U S D, Euro ve Other olarak. Şimdi buraya gidecek. Bunda herhangi bir problem yok. Peki ben burada şu T L, U S D, Euro'yu veya Other'ı nasıl alacağım? Bunu da şöyle alabilirim. Uygulamamın H T T P GET tarafına geliyorum. Diyorum ki string. Ben burada bir parametre geçeceğim. Burada geçeceğim parametre şuradaki isimle aynı olmalı. Neredeki isimle biliyor musunuz? Ee, şunla my currency ile. My currency'yi geldim kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Şimdi my currency ifadesinden sonra diyeceğim ki ViewBag nokta currency eşittir my currency'den gelen değer. Yani biz my currency'den ne gönderirsek bunu diğer tarafta karşılayalım. Peki şimdi şunun view'ine gidelim. Go to view dedim. Mesela bakın Easy Cash havale işlemleri diyor. Sonra lütfen havale göndermek istediğiniz kişinin hesap bilgilerini eksiksiz giriniz. Bunun öncesinde de normalde Easy Cash e, havale işlemleri diyor ya. Havale işlemlerinin olduğu kısma şöyle bir şey yazalım. E, döviz döviz cinsi iki nokta üst üste at ViewBag nokta currency'den gelen değer. Yani burada döviz cinsi olarak biz neyi gönderirsek ona göre işlem yapılıyor olacak. Ctrl Shift W dedim, bir ayağa kalksın bakalım sayfa. Şu anda ben şunu yapabiliyor muyum? Parametreli olarak sidebar üzerinden verilerimi ViewBag'de sayfaya taşıyabiliyor muyum? İlk önce bunu bir kontrol edelim. Bekliyorum ayağa kalkmasını projenin, bir çalışsın. Şimdi burası şöyle çalışıyor. Send money slash index. Şimdi bakın, havale işlemleri, döviz, şunu yanlış yazmış, neyse düzeltiriz. Para transferlerinde bakın arkadaşlar, sol alt tarafı görüyorsunuz değil mi? My currency türü değişiyor. T L transfer dedim. Bakın döviz cinsi T L. Geldim buraya, dolar transfer, döviz cinsi U S D, euro transfer, döviz cinsi E U R olarak bizi karşılamış oldu. Bu, bu gerçekten oldukça kolay ve basit bir işlem. Şimdi biz buradan gelen döviz cinsi değerine göre işlemlerimizi sürdürebiliriz. Örnek veriyorum. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle Send Money Controller'a geldim mesela. Send Money Controller içerisinde Account Number I D'si işte Türk, Türk lirası diyoruz ya mesela. Burada Türk lirası demek yerine bizim gönderdiğimiz parametredeki değere göre işlem yapsın. Yani account işte e, Türk lirası ise sadece o kullanıcının T L hesabını getirsin. Ondan sonra account değeri işte başka bir şeyse onu getirsin falan gibi işlemler gerçekleştiriyor olacağız. Yani aslında sayfada bize şunu yapıyor olacak. Şimdi e, biz burada kimi yapmaya çalışıyoruz? Sender account number I D yapmaya çalışıyoruz. Aslında bu da ne zaman olmalı? Sayfa sayfa e, get isteğine ulaştığı zaman olmalı. Yani sayfada get isteği oluştuğu zaman, sayfa yüklendiği zaman bize kullanıcının sahip olduğu hesap türlerine göre ya da kullanıcının sahip olduğu I D'ye göre sol tarafta seçtiği hesap türü neyse o hesap türüne ait döviz cinsini getiriyor olacak. Önemli bir dipnot dersidir bu. Burada duralım. Devam ediyor olacağız buradan.